Merhaba arkadaşlar, herkes hoş geldi. Ben de hoş geldim diyeyim. Servet Bey ile birlikteyiz. PKF International Genel Müdürü. Bugün kendisiyle kısa çalışma ödeneği, kendisi de katılıyor şimdi. Kısa çalışma ödeneği ile ilgili arkadaki ekranında da görüyorsunuz. Yeni dönemde kısa çalışma ödeneği diye. Yeni dönemi de herkes biliyor zaten. Merhaba diyenlere de herkese merhaba olsun. Bugün kendisiyle bir webinar gerçekleştirdik. Yetmedi. Dedik ki bir de canlı yayın yapalım. PKF İnsan Kaynakları'na Servet Bey de bizi BNC Turkey ve hranalitik.com olarak davet etti. Etkinliklerimiz zaten dijital mobbingle yarın devam edecek. Birçok etkinliğimiz var. Servet Bey'le de iş hukuku ve sgk alanında çalışıyoruz. Bugün dinleyenler arkadaşlar kısa çalışma ödeneği almak isteyenler olabilir kısa çalışma ödeneğini. Bir de kısa çalışma ödeneği ile ilgili arkadaşlar sorularınızı da lütfen şimdiden yazabilirsiniz. Yorumları ben takip edeceğim. Merak etmeyin. Çok fazla sorun oldu. Geçen Servet Bey Bursa'da 400 soru muydu Servet Bey?
700, 700, 700.
Ne diyor? 700 mü? Yapmayın ya. 700 soru var. Betül Hanım'dan geldi bir soru ama biz birazdan bütün soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Bütün sorularınızı lütfen yazın. Bakın yani biraz önce bir arkadaşım mesaj atmış. Kendisi de faydalanıyormuş kısa çalışma ödeneğinden. Onun da soruları var. Belki ondan da sorarız. Önemli bir şey, insan kaynakları çalışanı olsanız da olmasanız da normal çalışanın iş hayatını da etkileyen bir şey. Hatta özellikle İK'cılar da vardır bugün aramızda. Onlara da biraz bir şeyler söyleyelim. Özellikle Servet Bey bu konuda 20 yıla yakın deneyimi var. Ben de 15 yıllık bir insan kaynakları deneyimim var. Böyle karşılıklı biraz bazen Servet Bey'in lafını keseceğim hani sizin için. Diyeceğim ki ya üstad böyle diyorsunuz ama hani şu ne olacak diyeceğim. Servet Bey ben hoş geldim ama moderatör olduğum için biraz kusura bakmayın sizin şeyi aldım gibi.
Rol çalma yaptık birbirimizden.
Şeyi değil mi, rol çalmak yaptık ama ben isterseniz hani siz ben yönlendireyim.
<laughs>
Bugün bir webinar da yaptık. Kısa çalışma ödeneği ile ilgili bir giriş yapacağız.
Çok verimli de geçti. Evet. Evet.
Evet.
Çok verimli.
Tabii tabii. 10 Nisan'da da bir eğitimimiz olacak arkadaşlar Servet Bey'in.
Evet.
Sabah 10'dan akşam 4'e kadar kısa çalışma eğitimi olacak ama bunu da kaçırmayın. Bu canlı yayında çok fazla şey paylaşacak Servet Bey. Faydalı şeyler. Bakın yani bir virgülü yanlış atarsanız kendiniz için de şirketiniz için de İK için de güzel olmuyor maalesef. Bayağı sorular var. Böyle hızlı yapacağız bu etkinliği. Hani işe yarar şeylerden bahsedeceğiz deyip Servet Bey size ben PKF hani siz isterseniz ev sahibi olarak buyurunuz.
İlk önce hepiniz hoş geldiniz. Sevgili katılımcılar, İK profesyonelleri arkadaşlarımız, iş dünyasının kıymetli temsilcileri. Bu düzenlemeyi biz bugün Emre Bey ile yaptık. PKF BNC projesi kapsamında video konferans yöntemiyle gerçekleştirdiğimiz toplantımıza tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Covid-19 dünyanın büyük bir problemi olarak karşımıza geliyor. Sosyal bilimler açısından da çok ciddi durum. Küresel olarak da büyüme oranlarında yaşanacak daralmanın işsizlik üzerindeki yaratacağı etki çok büyük. Yani şöyle söyleyeyim, Uluslararası Çalışma Örgütü bu konuyla ilgili çalışma yapmış ve en iyi senaryo ve en kötü senaryo üzerinde bir çalışma yapmış. Yani evet.
Yapmayın Servet Bey. Daha yüksek rakamlar mı?
<laughs> Evet, maalesef yüksek rakamlar. Bu öngörüye göre yaklaşık 5,5 milyona göre en iyi senaryoya göre işsizlik söz konusu. En kötü senaryoda 24,8 milyon, yani yaklaşık 25 milyona göre işsiz kalma riskiyle karşı karşıyayız. Yani küçücük bir, hani diyor ya, virüsün yaratmış olduğu dünyadaki etki maalesef bu şekilde.
Değil mi? Evet. Evet.
Bu denli ciddi problem karşısında tüm dünyada ülkeler çeşitli eylem planları sundu. Amerika değişik eylem planları sundu ekonomiyle ilgili. Almanya, İngiltere, yine aynı şekilde Avrupa ülkelerinin birçoğu bu konuyla ilgili eylem planları sundu. Biz de Türkiye olarak bu konuyla ilgili Cumhurbaşkanımız Başkanlığı'nda toplanan Ekonomik İstikrar Kalkanı planı kapsamında bir takım önlemler ve destekler sunduk ve uygulamaya geçti.
Hı hı.
Bu desteklerden en önemlisi de işsizlikle mücadele ve kapsamda da en büyük silahımız şu an konuşacağımız konu kısa çalışma ödeneğinin hayata geçirilmesi.
Üstad bir şey söylemek istiyorum. Ya bu kısa çalışma ödeneği, hani böyle izleyenler şimdi evde yemek vakti gelmeden önce bir kısa çalışma ödeneği ile ilgili bilgi alsınlar. Ya bunun şartları ne olduğunu söyleyeceksiniz tabii ki. Bir devlet destek veriyor diye. Hani ben böyle hiç bilmiyormuş gibi sorayım. Çok da bilmiyorum bu arada. İK'cıyım ama diyelim.
Estağfurullah.
Bunu bir devlet destek veriyor, değil mi? Bunun 2-3 temel şartı var galiba. Nasıl, ne yapmalısı lazım bu insanlar?
Evet.
Herkes başvurabiliyor mu? Ya işte PTT'ye mi gideceğiz? Böyle bir potpourri sordum. Kademe kademe gideceğiz ama böyle tam yoldan geçen sorusu olarak anlayın.
Şimdi ilk önce ben ilk önce tarihçeden bahsedeyim. Bu kısa çalışma ödeneği hayatımıza nasıl girdi?
Tabii.
Bu konuyla ilgili ilk 2005'te düzenleme yapıldı.
Hı hı.
İşkur verileriyle ilgili. Ben şöyle söyleyeyim. Bu kısa çalışma ödeneğinin hayata geçirilmesiyle ilgili, yani 2005'ten itibaren uygulamaya başlandı bu.
Aha.
Ve 2005'ten olan 2020'ye kadar olan süreçte yaklaşık 15 sene boyunca toplam yararlanan sigortalı sayımız, bu tamamen İşkur verilerinden alınmış olan sayılar 394.728.
Hı hı.
Yani 2005'ten 29 Şubat 2020'ye kadar esasında hani çok da yabancı olmadığımız bir konu.
Bayağı var.
394.798 kişi işsizlik sigortasına başvurmuşlar ve kısa çalışma ödeneği talebinde bulunmuşlar ve alınmış olan bir kişi sayısı.
Hı hı. Harika.
Yalnız burada önemli bir husus daha var. Yani bu 394.798 kişinin toplam rakam içerisindeki yıl bazındaki dağılımına baktığımızda 2009 yılındaki toplam kısa çalışma ödeneğine yararlanmış olan kişi sayısı 191 bin. Yani çok daha büyük bir, yani toplam 15 yılın toplamını sadece 2009 yılındaki ekonomik krizde şeyler yararlanmış.
Hı. Bu sene kaç olur hocam? Ne diyorsunuz? Üstad.
Vallahi bilmiyorum kaç olduğunu ama yani yaklaşık şöyle söyleyeyim, Yani bayağı ciddi rakamlarla karşı karşıya kalacağız yani. Çünkü bu konuda Türkiye'nin %99,9'unu etkilendiği bir durum. Yani etkilenmeyen sektör hemen hemen yok gibi. Yani ben etkilenmeyen sektörü görmedim. Bu süreç içerisinde de çok fazla sorular ve soru işaretleriyle karşı karşıya kalıyoruz.
Doğru.
Bu önemli bir konu. Yani bu istatistiki bilgiyi de daha eğitime girmeden önce sizinle paylaşmış olacağım ve paylaştım yani.
Peki. Yani <clears throat> kısa çalışma ödeneği tabii ki sosyal devlet olmanın da bir şeyi, Avrupa Birliği kapsamında dediniz.
Evet.
Biraz tarihçesinden bahsettiniz. Peki bu kimleri kapsıyor Üstad? Yani bunu nasıl faydalanabilir şirketler?
Evet.
Bazı sorular da var. Ben onları da birazdan paylaşacağım sizle ama siz bir kapsam hani nedir bu şey? Hani ama hangi koşullarda alabiliyoruz böyle?
Okey. Koşullarda. Şimdi 4447'nin sayılı kanunla ilk hayatımıza girdi. 4447 sayılı kanunun ek ikinci maddesi, 7226 sayılı kanun geçici 23. maddesi, kısa çalışma yönetmeliği ve pasif iş gücü genelgesiyle uygulanabilir hale geldi.
Hı hı.
Şimdi bizim bu konuyla ilgili sigortalar arasından çalışma şartları, yerine getirme olan şartları son 3 yıl içerisinde 450 gün işsizlik sigortası primi ödemiş olması lazım. Ve kısa çalışma ödeneğinin başladığı tarihten önceki 60 gün içerisinde de yine işsizlik sigortası primi ödemiş olması lazım. Yani burada sigortalar açısından baktığımız zaman kriterlerden biri 450 gün son 3 yıl içerisinde 2020 yılı Nisan ayında başvuran bir sigortalı 2017 Nisan ayından sonra eğer 450 gün sigortalılığı varsa, işsizlik sigortasını prim yatırmışsa ve başvurduğu tarihten önce de son 60 gün içerisinde işsizlik sigortası primi ödemişse bu kapsamdan yararlanabiliyor.
Hı. Hı hı. Peki Üstad şöyle diyorsun yani 3 yıllık bir sürede 960 gün var. Yani 1000 günün 450 günü yani %45, 15 ay.
15 ay, 15 ay, 15 ay, 15 ay prim ödemiş olması, evet 15 ay prim ödemiş olması yetiyor.
Son 3 yılda 15 ay.
Bu daha
Bir nokta var burada. Buyurun. Buyurun Üstad.
önce bu Covid-19 nesilesiyle bu rakamlar aşağıya çekildi. Bu ekonomik istikrar kalkanı paketiyle aşağı çekildi.
Eskiden 600'de.
Daha önceki eskiden 600 gündü ve 120 gündü.
Hı hı.
Yani 600 gün rakamı 450 güne, 120 gün rakamı ise 60 güne düşürülmüş oldu.
120 gün. Doğru. Bir şey soracağım Üstad. Böyle daha değişik bir soru sorayım hani izleyenlere. Ya ben şimdi diyelim ki ben yeni bir işe girdim. Bir ay oldu da işe gireli diyelim. Ya da 40 gün oldu diyelim.
Evet.
Tam da bu kriz patladı. Dedim ki Allah kahretmesin, tam da iş değiştirmiştim. Belki olur ya, bir de tanıdıkları vardır izleyici arkadaşların. Ya ben acaba 40 gündür bu işteyim. 20 gün daha bu işte çalışıp başvursa işveren, ben de faydalanabiliyor muyum bu durumda mesela?
Yani şöyle kısa çalışma ödeneğinde dediğim gibi az önce başvuru tarihinden önce 60 gün prim ödemiş olması lazım.
Hı hı.
Yani burada yalnız hizmet akdi kesintiye uğramamış olacak. Arada giriş 5 gün ara verip de tekrar çalışmaya başlarsa 60 günü tamamlaması lazım.
Hı hı.
Ama eğer sigortalı başka bir iş yerinden çıkıp da bize herhangi bir ara vermeden, ara boşluk oluşmadan 29'unda çıkıp 30'unda eğer vize başlamışsa ara boşluk oluşmadığı için bu kapsamda kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilir. 60 gün tamamlamak koşuluyla.
Ama son gün 5 gün eksik kaçırdım gibi bir şey yok. 5 gün bekle, 5 gün sonra başvur. İşveren başvuruyor tabii ki ama, değil mi?
Evet, ama şöyle buradaki sıkıntılardan bir tanesi şu. Bu başvuru esnasında sigortalının daha önceki listede bizim İşkur'a müracaat etmiş olduğumuz ve Çalışma Bakanlığı İş Teftiş Kurulu Başkanlığı tarafından, İş Müfettişleri tarafından onaylanmış listede olmadığı için bu yeni ilavelerle ilgili başvuruda bulunmuş olması lazım. Yeni başvuru şartı gerekiyor. Yani yeni ilave sigortalılar yeni başvuru şartı gerekiyor.
Yeni başvuru. Peki biraz daha hani interaktif olsun diye bir soruyu mesela Hacer Hanım sormuş. Hemen söyleyeyim. Kademe kademe de gideriz Servet Bey. İş yerinin tümünde faaliyetin tamamen durması dedik. Ancak birkaç bölüm çalıştı.
Evet.
İlk hafta için bu sorun mudur? Yani birkaç bölüm çalışmış Hacer Hanım'ın sorusunda. Sorun mu bu?
Şimdi şöyle, şimdi kanunda şunu, evet, tümünü, evet, orada şöyle söyleyeyim.
İşaretlemiş ama tümünü. Hani.
Kanunda şunu söylüyor. Eğer siz faaliyet içerisinde kısa çalışma ödeneği başvurduğu başlangıç tarihiniz içerisinde, başlandığı tarihten itibaren bu kısa çalışma ödeneği süresi boyunca en az 4 hafta ara vermiş olmanız lazım. Konulardan bir tanesi şu, sizin bu, biz diyorsunuz ki benim iş yerimde hiçbir şekilde çalışma yok bu dönem içerisinde.
Evet.
Bu 7 günlük süreçte eğer sizin bu kısa çalışma ödeneği başlangıç listemize vermiş olduğumuz sigortalılar çalışmaya başlamışsa onlar çalışmış olduğu sigortalılar kısa çalışma ödeneğine yararlanamazlar. Firmanın tamamı değil.
Sadece onlar için yararlanamazlar diyor.
Evet, sigortalar, evet, aynen, aynen.
Peki bir soru daha vardı. Hemen yukarıya çıkayım. Bu arada arkadaşlar diğer sorularınızı da yazın. Hani Servet Bey'i bulmuşken. Bir soruda diyor ki kısa çalışma ödeneğinin dezavantajları nelerdir?
Şimdi
Biraz değişik bir soru valla.
dezavantajı şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Bu şunu kastetmek istiyor. Yani bugün biz 100 lirayı alırız devletten, 200 lira olarak geri ödemek istemiyoruz.
Hı.
Acaba bu konuyla ilgili yapmamız gereken nelerdir?
Ha,
Yani dikkat edeceğim hususlar nelerdir? Hani bugün eğitimde de konuştuğumuz konular vardı.
evet.
Yani işverenler neye dikkat etmeli? Yani nereden gol yememeli? Konusu gündeme gelmişti.
Evet, dezavantaj nedir Servet Bey? Ne diyorsunuz?
Evet. Şimdi ilk önce ben şöyle söyleyeyim. Dünyadaki uygulama şekilleri ve Türkiye'deki uygulama şeklini kısa bir bilgi notu olarak paylaşayım ben.
Tabii.
Mesela Avrupa ülkelerinde bu ciddi anlamda uygulamaya girdi. Bunu en iyi uygulardan bir tanesi Fransa. Fransa'daki ben uygulamayı anlatacağım. Hatta bir araştırma yaptık arkadaşımızla beraber. Fransa'da bu ne şekilde uyguluyormuş diyor. Fransa ilk korona kriziyle 25 Mart'ta kısa çalışmaya ilişkin genelge yayınladı. 25 Mart 2020 tarihinde. Ve kolay bir sistem geçti.
Hı hı.
Bu kolay sistem nasıldı? 25 Mart 2020 tarihinde kısa çalışmaya dair başvuruların eğer 48 saat içerisinde sonuçlandırılacağını söylüyor ve bu süre içerisinde başvuruya dönüş olmazsa kurumlardan başvurunun kabul edilmiş sayılacağı.
Hı hı.
Yani diyor ki işverenler diyor bu konuyla ilgili beyan usulüne göre başvuruda bulunsunlar. Eğer ben 48 saat içerisinde işverene dönüş sağlamazsam Bu başvurunuz geçerli sayılacak. Bizim Türkiye'de nasıl böyle bir şey var ama şöyle biraz süre uzatılmış hali olarak var.
Bizde böyle bir şey yok tabii. Tam tersi. Evet.
Hemen ertesi gün 26 Mart'ta 2020 tarihinde yapılan başvurular tarihine itibaren 60 gün içerisinde sonuçlandırılır hükmü geldi. Yani 26 Mart'ta bizim bu konuyla ilgili
Hı hı.
talimat yayınlandı ve yayınlanan talimatta kanunda şunu söylüyor. Bize yani İşkur'a yapılan başvurular 60 gün içerisinde resmi gazetede yayınlandı kanunda. Yani geç 60 gün içerisinde sonuçlandırılır diyor. Yani arada biraz zaman olarak biraz fark var. Yani 60 günde 48 saat mantık bakış açısı olarak.
Ya ben böyle hemen soru sormayı seviyorum Üstad, biliyorsun hani daha işe yarar olsun diye izleyiciler için. Ya peki bu 60 gün mü oluyor gerçekten? Hani işin bir şeyi var.
Yok, 60 gün olmuyor.
Ne diyorsunuz siz biliyorsunuz.
Yani şöyle, o konuda gerçekten hem İşkur'daki personel arkadaşlar olsun hem Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı'ndaki iş müfettiş üstadlar olsun gerçekten çok hızlı dönüş sağlamaya başladılar.
Buyurun. Hı hı.
Yani bu ilk hafta içerisinde gelen taleplerin hemen hemen 3 veya 4 gün içerisinde sonuçlandırılmaya başladı. Ama bu süre içerisinde hemen alanlar var.
Yani başvuranlar varsa şu an düşünsünler, 4 güne gelir, bir haftaya gelen olur değil mi?
Zaten
Doğru anlıyorum.
aynen öyle. Hatta gelenler oldu. Yani 23 Mart'ta başvurup 26'sında 27'sinde onay gelenler oldu.
Hı.
3 gün içerisinde onay alınanlar oldu. Ama bu şu, ilk başta başvuru çok fazla yoktu. Şu an başvurular çoğalmaya başladı. Şimdi Türkiye'nin 81 ilinden başvuru geliyor. Sadece İstanbul'da değil.
Belki artar. Hı.
Yani 81 ilinden her yere başvuru geliyor.
Hı hı.
Şimdi bu başvurular İşkur sistemi üzerinden mail ortamıyla alınıyor.
Tabii.
Yani mail ortamıyla aldıkları için bu maillerin özellikle İşkur'a gidip gitmediği konusu çok büyük bir sıkıntı şu an.
Hı hı.
Özellikle ileriki süreçlerde de konuşacağız bu konuyu ama şu an firmalar açısından en büyük sıkıntılardan bir tanesi başvurularınızın İşkur'a ulaşıp ulaşmadığı konusu.
Tabii.
Yani işverenler o konuda çok tereddüt sahibi.
Birazdan geleceğiz.
Birazdan geleceğiz. Tamam, okey.
Doğru, doğru üstad. Şimdi bir soru daha var. Hani interaktif olsun, insanlar da sıkılmasın.
Evet.
Çok da sıkıcı bir konu gibi yani aslında tatsız da bir konu gibi ama bu da önemli bir ihtiyaç.
Evet.
Hani bir ton vergi ödüyoruz. Devlet de bu konuda destek oluyor sağ olsun. Bir soru gelmiş Kenan Bayram Bey'den. Diyor ki işletmeyi tamamen kapatmışlar önce. Sipariş olduğunda mecburen birkaç personel çağırmak zorunda kaldık. Sıkıntı olur mu diyor.
Şimdi şöyle, işletmeyi tamamen kapatmışlarsa diyorum ya, sadece güvenlik personelleriyle ilgili, yani firmada çok az sınırlı kalmak kaydıyla şey yapması lazım. Yani bu başvuruyu anlatabilir. Yoksa eğer firmanın diyelim 500 tane çalışanı var. Bu 500 tane çalışan içerisinde diyelim bir bölümü üçte bir işte başladı, çalışmaya başladı. Bu firma açısından uygunluk denetimi esnasında sıkıntı yaratır. Onun için biz
Kim bilecek üstad diye böyle bir şeyler gelebilir.
kim bilecek bunun şeyini, kim nasıl kimden çalıştığını. Şimdi bizim yaptığımız çalışmalarda ilk önce biz başvuru sürecinden kısaca bahsedeyim. Başvuru sürecinde Sunmuş olduğumuz evraklarla ilgili bu incelemeleri bugün konuştuk. Konu üzerine bayağı bir üç tür başvurumuz vardı.
Hı hı.
Birincisi bakanlık kararıyla kapatılanlar var. Bunlar spa merkezleri, eğlence merkezleri bakanlık kararıyla kapatıldı.
Evet. Hı hı.
Bunlarla ilgili herhangi bir yasa kapsamında kapatıldığı için direkt zaten inceleme evrakları, başvuru evrakları Çalışma Bakanlığı İş Teftiş Kurulu'na gittiği zaman İş Teftiş Kurulu bu konuyla ilgili direkt onaylama yapıp gönderiyor zaten.
Sıkıntı yok. Hı hı.
Çok fazla üzerine durmuyorlar. İkinci başvuru şekilleri de şöyle.
Peki.
Şimdi sağlık sebebiyle tedirgin olan işverenler bu süre içerisinde korona riskinden korunmak için işletmeyi kapatabiliyor. Böyle bir durumda üretim rakamları azalmış mı? Azalmış oluyor. Sipariş rakamları da belki gelmemiş de olabilir. Yani işletmeyi tamamen sağlık amaçlı, koruma amaçlı yapılmış olan bir kapatmadan bahsediyoruz.
Hı hı.
Burada da sadece yönetim kurulu kararı alınması ve başvuru evrağı içerisinde başvuru formu ve listeyi vermesi yetiyor.
Evet.
Üçüncü önemli konulardan bir tanesi ve en önemlisi firmaların özellikle koronavirüs COVID-19 sebebiyle ekonomik olarak zor duruma düşmesi, zor hale kalması, maruz kalması.
Burası önemli. Evet.
Şimdi burada da şunu ispatlamamız lazım.
Peki.
Bizim bu konuda ne kadar maruz kaldığımız, ekonomik olarak maruziyet derecemizin ne olduğunu veya krizden ciddi anda etkilendiğimizi belgelerle sunmuş olmamız lazım.
Nasıl bir belge vereceğiz Üstad? Zaten etkilenmişiz.
Yani burada etkilenmişiz ya.
Yani ben biraz izleyenlerin şeyini yapıyorum.
Yani şimdi ben size şöyle bir örnek vereyim.
Yanlış anlamayın.
Şimdi başvuru formu hepsinde 3 başvuru şeklinde de ortak. İşçi bildirim listeleri de başvuru listesinde yer alacak olan işçi listesi de ortak. O konuyla ilgili sıkıntımız yok. Sadece burada bizim ekonomik olarak ne şekilde etkilendiğimizi, sipariş rakamlarımızda azalma meydana gelmiş olabilir. Veya üretimimizde azalma meydana gelmiş olabilir. Veya hiç sipariş almamış olabiliriz. Bunlar bizim için ekonomik olarak etkilendiğimizin birkaç belge sunmamız lazım. Yani bir de
Yani geçen ayın mesela cirosu, geçen ayın üretimi, bu ayın cirosu zaten ortada, üretimi ortada.
evet,
Bu ikisini koyun yollayın diyorsun.
şöyle bir şey de olabilir. Mart ayı da olabilir. Yani aynı öyle. Mart ayı da olabilir burada. Mart ayının ben 15'inden sonraki 15'ine kadar üretim rakamlarımla, cirolarımla, satışlarımla veya stoklarımla ki belgelerle 15'inden sonra kriz başladıktan sonraki olan belgeler arasında ciddi farklar oluştu.
Hmm. Yani illa aylık, benim dediğim gibi aylık olmasına gerek yok.
Yok, yok.
Bu önemli bir nokta.
Yok, aynen öyle.
Hmm.
Aynen. Yani orada bizim krizden etkilendiğimizin şeyleri, bunlar emarelerini istiyor.
Peki buyurun.
Yani iş şuna bakıyor. Tamam diyor, krizden etkilendik ama diyor, bunu diyor ekonomik olarak etkilendiğimizi bize belge olarak sun. Hatta bugün bir örnekle biz de konuşmuştuk. İki tane müteşebbis düşünelim, işveren düşünelim. Bunlardan bir tanesi penye dikimi üzerine faaliyet göstermiş olsun. Bir tanesi de bez maske üretimi yapmış olsun.
Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman ikisinin de faaliyet konusu tekstille ilgili.
Peki.
Yani bir tanesinde işler gece gündüz çalışıyor. Diğerinde baktığımız zaman işlerde durgunluk var. Hatta sipariş üretim fabrikayı kapatmış. Ama bu iki işverenimizin de faaliyet konusu ne? Tekstille ilgili. Yani burada şimdi bu özellikle maske imalatı yapan işte bez maske dediğimiz imalatı yapan kişilerin kısa çalışma ödeneği etkilenmesi durumu söz konusu mu?
Evet.
Söz konusu değil. Diğer tarafta penye imalatı yapan kişinin bu durumdan etkilenmesi söz konusu mu? Söz konusu. İşte uluslararası firmalardan sipariş iptalleri olmuş veya yurt içi piyasalarda işletmeler, AVM'ler kapatılmış veya kapanmış. Onun için siparişler gelmediği için ikisinin de faaliyet konusu tekstil olmasına rağmen bir tanesinin işlerinde buna hani müteşebbis riski diyoruz biz burada.
Doğru.
O riski alıyor zaten.
Hı hı.
Yani tekstile diyelim penye dikimini imalatını yapan kişi yatırım yaparken o riski almış, diğeri de almış. Mesela bez maske veya sıhhi maske.
Bu çok yani aslında birazcık mantığa bakmak lazım iş hukuku konularında. Bizim hatta şimdi konumuz değil ama KVKK, GDPR konusunda da veri gizliliği için hep şunu derler.
Evet.
Ya bir tane ortaya çıta koyun, şunu da üstüne koyun. Acaba bu işin adamın verisini topladınız, bu adama ne faydası var, size ne faydası var şeklinde bir bakın.
Evet.
Burada da aynı şekilde ya bu işte bir sektörü ne zararı oldu, bize ne zararı oldu gibi olabilir. Bir önemli bir soru var burada. Geriye dönük başvuru için bir süremiz var mı diyorlar üstad.
Şöyle, olağan dışı olmadıktan sonra bu süreyi kaçırmayız. Nisan ayı için Mart ayına başvuru yapabiliyoruz. Şimdi ben esasında biraz hızlı giriş yaptık. Yani bu
Bayağı.
<laughs> Covid-19'un yani kısa çalışma ödeneğinin şartlarıyla ilgili, yani ne şekilde şart oluşursa kısa çalışma ödeneği geçerli. Kanunda şunu söylüyor Covid-19 ile ilgili. Çalışma hayatında yarattığı aksamalardan dolayı zorlayıcı sebep. Zorlayıcı sebep burada ne? Covid-19 belli.
Hı hı.
İş yerindeki haftalık çalışma sürelerinin geçici olarak en az 3'te 1 oranda. Burada yani asgari süreyi belirtmiş. Yani azami süreyi değil, en az 3'te 1 oranda azaltılması veya süreklilik koşulu aranmaksızın işletmenin tamamının veya bir bölümünün faaliyetini durdurması hallerinde uygulanıyor.
Hı hı.
Yani biz eğer az önceki örnekten gidersek tıbbi malzeme, tıbbi maske imalatı yapan firmada azalma var mı?
Hı hı.
Yok. Baktığımız zaman, ama diğer tarafta tekstil açısından baktığımızda penye imalatı yapan firmada bu azalmalar söz konusu.
Güzel.